Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün ders yapıyoruz. Bir göstereyim bir dersimi. Bakın arkadaşlar şöyle. Bir dakika, ben bunu nasıl göstereceğim? Bu arkadaşlar dersim. Arkadaşlar dersime bakmanız için böyle koyuyorum sizi. Nasıl koyacağım arkadaşlar? Bir dakika. Şöyle koysak yeterli mi? Şarjı şuraya koyalım. Tableti buraya koyalım. Bu iyi. Arkadaşlarım görüyor musunuz beni? Şimdi yapıyorum. Yapıyorum arkadaşlar. Şimdi. Evet, verilen kurala göre örüntüyü oluştur. Örüntü kuralı sayıları üçer azaltmaktadır. Azalmaktadır. 60, 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 54, 54, 54, 53, 52, 51, 54, 53, 52, 51, 51, 51, 50, 49, 48, 48, 48, 46, 45, 45, 45, 49, 42, 42, 42, 41, 40, 39, 39, 38, 38, 36, 36. Arkadaşlar şimdi örüntü sayı kuralı, örüntünün kuralı, sayılar dörder artmaktadır. Evet. 56, 57, 58, 59, 60, 60, 60. Arkadaşlar beni görüyorsunuz. Bu arada ders yapıyorum. 60, 61, 62, 64, 64, 60, 60, 64, 68, 72, 76, 80, 84, 88. Arkadaşlar şimdi beşer artmaktadır. 85, 90, 90, 95, 100, 105, 110, 115. Arkadaşlar şimdi arka sayfaya geçiyorum. Örüntüye göre beşer beşer artmaktadır diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz beni? Bakayım, görüyor musunuz?
Arkadaşlar yapıyorum şimdi. Verilen kurala göre örüntüyü oluştur diyor. Ve sayılar beşer artmaktadır diyor. 56, 57, 61, 67, 71, 76, 81, 86, 87'ymiş bu arada arkadaşlar burası. Silmeyeceğiz ama. 87, 88, 90, 90, 92, 92, 92, 93, 90, 95, 97, 97. Arkadaşlar şimdi sıradaki şeye geçiyoruz. Sayılar üçer azalmaktadır diyor. 95, 94, 93, 93, 90. Arkadaşlar bunu da yaptık. Şimdi diğer şeye geçtik. Bu ikisini yaptığımız zaman arkadaşlar video bitiyor. Burada görüyor musunuz beni arkadaşlar? Sayılar ikişer azalmaktadır diyor arkadaşlar. Yani bu nasıl yapılıyor? Azalıyor. Azalmaktadır diyor. 24, 23, 22, 22, 20, 18, 16, 14, 24, 23, 22, 21, 19, 16, 15, 14, 13, 12, 12, 11, 10. Arkadaşlar sonuncusunu yapıyorum. Bu arada bitiyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar sayılar beşer artmaktadır diyor. Şimdi 5, 10, 15. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.